Evet arkadaşlar, herkese selam. Şu anda YouTube kanalında bir canlı yayın açtım. Genelde canlı yayınlarımızı biz Instagram'dan yapıyorduk ama şöyle bir YouTube'dan da bir canlı yayın deneme ihtiyacı hissettim. Deneme, yanılma gibi düşünün bunu. Ya da deneyimlemek gibi düşünün. Bu yayını açmamdaki sebep, şöyle bir bakalım, birazcık bekleyelim konuşmadan önce yayıncılarımız bir gelsin. Seyredecek birkaç arkadaşımız bize eşlik etsin, katılsın. Ondan sonra söylemeye, konuşmaya devam edelim. Evet, bakalım. Bugünkü konumuz Hıdrellez. Hıdrellez'le ilgili bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Hıdrellez nedir? Sizin yörenizde Hıdrellez yapılır mı? Hıdrellez'le ilgili bilginiz var mı? Trakya'da Hıdrellez şenliklerimiz olur bizim. Trakya'dan yayın yapıyorum. Hıdrellez şenliklerimizde ritüellerimiz vardır. Niyetlerimiz, dileklerimiz vardır. Bunlarla ilgili çalışmalar yaparız. Ben bununla ilgili olaraktan 7 günlük bir niyet çalışması başlatmaya niyet ettim. Şu anda grubumuz belli bir sayıya ulaştı. 5 kişilik bir boş yerimiz kaldı. Sizler de Hıdrellez niyet çalışmasına katılmak ister misiniz? Bununla ilgili yapmanız gereken görevleriniz var. Alma verme dengesini sağlamak için. Bunun için şu anda bir ücret talep etmiyoruz. Sadece onun alma verme dengesini sağlayabilmemiz için işte Instagram'daki, benim Instagram sayfamdaki Hıdrellez postunun altına 3 kişiyi etiketleyeceksiniz. Şu anki YouTube kanalımın altına en son yüklediğim videonun altına yorum yapacaksınız. Bu görevlerinizi tamamladıktan sonra WhatsApp gruplarımız var arkadaşlar. Bu Hıdrellez grubumuzun WhatsApp grubunu kuracağız. Ama onun öncesi isminizi bana belirtmeniz gerekiyor. Instagram sayfamın adı YouTube kanalımda girerseniz açıklama kısmında görürsünüz. Fevziye Ceylan Artemis diyerekten. Oradan bana DM'den yazabilirsiniz. Buradan da yazabilirsiniz. Evet, Hıdrellez Niyet grubuna katılmak istiyorum diyerekten ben de sizin notlarınızı, bilgilerinizi, telefon numaranızı alırım. Grubumuza kaydederiz. Çok güzel niyet çalışmalarımız oluyor. Deprem şu anda olmayacak Beyza Zengin. Şu anda olmayacak canım benim. Panik yapmayın, şu anda değil. Daha var. Biraz daha bekleyeceğiz. Azar azar atlatmaya niyet edelim. Evet, tek sen varsın. Evet, selam Yusuf. Allah verdiği ev selam demiş. Selam Yusuf. Evet arkadaşlar, Hıdrellez niyet gruplarımız var bizim. 7 günlük bir niyet grubu kuruyorum. Onunla ilgili bilgi vermek için YouTube kanalını açtım.
Hıdrellez sizin yaşadığınız şehirde, bulunduğunuz yerde, coğrafyada Hıdrellez nedir? Bununla ilgili bilginiz var mı arkadaşlar? Teşekkür ederim Beyza. Türksüz ne demek Yusuf? Yabancı olduğun belli zaten senin. Biz Türkiye'de yaşıyoruz. Ben Trakya'da yaşıyorum. Türk'üm. Anlatabildim mi? Hıdrellez'le ilgili olaraktan ilgileniyorsunuz arkadaşlar niyet grubu ile ilgili 7 günlük bir çalışmamız ücretsizdir. YouTube kanalımda Instagram sayfam var. Instagram sayfamdan DM'den de mesaj yazabilirsiniz. Yapmanız gereken görevler, ben de teşekkür ediyorum Beyza. Kanalıma, YouTube kanalımda takip alabilirsin. Instagram'da oradan da postlardan bilgi alabilirsin. Instagram'da Hıdrellez postumun altına 3 kişi etiketlemeniz gerekiyor. Burada son yüklediğim videonun altına da burada evet son yüklediğim videonun altına da yorum yapacaksınız. Anlatabildim mi arkadaşlar? Hıdrellez'le ilgili niyetlerimiz, dileklerimiz vardır bizim. Bunların gerçekleşmesi için olumlama cümleleri yaparız. Bazı ritüellerimiz vardır. Onları yaparız. O ritüellerimizin inanç enerjisine, kişinin inancına göre çok hızlı bir şekilde çalıştığını biliriz. Hatta şöyle söyleyeyim size, Hıdrellez'de astrolojik bilgilere göre Hıdrellez niyetini yapacağız. 21 günlük niyet çalışmalarında da astrolojik bilgilere göre ben bu niyet çalışmalarını devam ettiriyorum arkadaşlar. Hıdrellez'de de niyet değişti. Toplum olarak biz Hıdrellez 5 Mayıs 6 Mayıs'ı bağlayan gece olarak biliriz. Ama değil maalesef. Bu yıl farklı bir zamanda Hıdrellez gerçekleşiyor. Ona göre niyetlerimizi yapacağız. Bilginiz olsun arkadaşlar, katılmak istiyorsanız Instagram sayfam var, YouTube kanalımda. Oradan beni takip alıp bana ulaşabilirsiniz. Evet, sizler de Hıdrellez 7 günlük niyet çalışmasında olmak ister misiniz? Evet, bu YouTube canlı yayınlarını ilk defa açıyorum arkadaşlar. TikTok'a birazcık benziyor. Bunun ara ara aslında buradan yayın açmalı mıyım diye düşünüyorum. Canlı yayın yapmalı mıyım? Yaparak, deneyimleyerekten birkaç defa daha bu canlı yayını açaraktan neyin olup olmayacağına bakabiliriz. Hatta şey bile yapabilirim burada. Fincan falları ile ilgili olaraktan iki fincan falı görsel olaraktan o anda canlı yayına kimler katılıyorlarsa işte objelere göre karar verip buradan bunu yapabiliriz. Melek kartlarıyla mesela şu anda yayında bir kişi var. Melek kartlarıyla işte niyetiniz, dileğiniz neyse o anda melek kartlarıyla ilgili bir niyet tutma çalışması da yapabilirim. Fikirler güzel olabilir.
Evet, olabilir. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olun, yorum yapın. Hıdrellez niyet gruplarına da katılmak istiyorsunuz, bana ulaşın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.